Jupyter'de üzerinde kodlarımızı yazdığımız çalışma dosyasının bizim diskimiz içerisinde hangi konumda bulunduğunu öğrenmenin bir veya birden çok yolu var. Bu videoda buna kısa bir örnek göstereceğim. Öncelikle Jupyter açıyorum ve bu masa üstündeki veri bilimi ve Python kursu klasörüne gidebilmek için desktop üzerinden klasörümü buluyorum ve bir önceki videoda Hello World isimli çalışma dosyası üzerinde Jupyter'in arayüzünü tanıtmıştım. O dosyayı açıyorum. Şimdi ben bu veri bilimi klasörünün içerisindeki bu Hello World isimli dosyanın adresini import os kütüphanesini çağırarak bulacağım. Bunun için yazacağım kodun şablonu şu şekilde. Burada os diyorum, kütüphanemin ismi .path.abspath diyorum. Burada path patika demek, biliyorsunuzdur. Şimdi ben burayı kopyalarsam ve herhangi bir sekmeye yapıştırıp enterlarsam beni o çalışma dosyamın bulunduğu konuma götürecek. Aynı zamanda herhangi bir klasör içerisinde de bu işlemi yaparsam çalışma dosyamı kısa yoldan ulaşmış olacağım.